Jin, Jiyan, Azadî! Kadın, yaşam, özgürlük!
Susma, haykır, kayyumlara hayır! 4 Kasım Pazartesi sabahı gözümüzü kayyum atamaları haberleriyle açtık. Ve seçilen tarih asla tesadüf değildir. Mardin'de, Batman'da, Halfeti'de, Hakkari'de ve Esenyurt'ta halkların iradesine biz kadın örgütleri olarak sonuna kadar sahip çıkarak kadınların direnişi ve mücadelesiyle bu irade gaspına asla geçit vermeyeceğiz. Halkın iradesi gasp edilerek kayyum atayan kadın, Kürt düşmanı ve LGBT artı düşmanlarına karşı belediye eş başkanları Gülistan Sönük, Devrim Demir ve Saniye Bayram'ın yanındayız. İktidarın kayyum atamaları yerel demokrasiye hedef almanın yanı sıra kadınların yönetimdeki varlığını da tehdit ediyor. Bu atamalar kadın kurumlarını kapatarak eş başkanlık sistemine zarar vermeyi hedefliyor. Kadınların kendi kentlerinde söz sahibi olma hakkını gasp etmeye çalışan bu anlayış, kadın özgürlük mücadelesine ve toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik açık bir saldırıdır.